Başlayın artık.
Ver can kuşum.
Aynen.
Abi.
Yok.
Alayım mı Ramazan tabağı?
Mübarek gün azıcık yüzün gülsün. Cemile. Gülüm az koymuşum.
Ee, sen akşamları az yiyorsun ya Veysel, hani çok yiyince reflü yapıyor sende.
Yok yok olsun olsun koy. Şahane ya yemekler bu akşam koy koy.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Behçet koyayım mı?
Öyle.
Amcaoğlu. Pilavı Dilek yenge yapmış. Nasıl bu pilavı Dilek yenge yapmış oğlum? Kız işteydi, ne ara yapacak? Gülüm şey diyeceğim, sen bu pilavı ne ara yaptın? Sen işte değil miydin bütün gün?
Ay yok canım, pilavı ben yapmadım ki.
Yok sen yapmışsın, bu lezzeti nerede görsem tanırım ben.
Ay yok canım.
Ben yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir.
Çok iyi pilav. Ya bu pilav beğenilmez mi Asuman? Sen ne diyorsun Asuman Allah aşkına? Bu var ya o kadar iyi ki gerek bu ağzı bıraktığı e, kıtırlık olsun, gerek o e, nasıl derler şey e, tereyağsız o kekremsi aroması. Yemin ediyorum var ya tek kelimeyle muazzam. O kadar iyi ki anlatamam yani. <laughs>
Sağ ol Ramazan. Biraz özendim, ondan güzel olmuştur herhalde.
Çok güzel olmuş. Belli belli özlemişim. Özlemiş, çok özlemişim. İnsan çiğnedikçe çünkü çiğneyesi geliyor, yutasım yok yani. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Cemil'im, affedersin ben sinyali çakamamışım.
Ya ama bu kadarını ben de beklemiyordum vallahi. Bana da sürpriz oldu.
Vallahi yenge tadı damağımda kaldı. Zahmet olmazsa bir tabak daha koyabilecek misin?
Hiç zahmet etme, hiç zahmet etme. Şimdi şöyle bir durum var Asuman. Bende reflü var biliyor musun? Şimdi çok pilav, gece vakti karbonhidrat. Çok fazla yediğim zaman acayip sabaha kadar çok zor olur.
He, öyle öyle şey hmm. akşam gece çok kötü oluyor sonra.
Yani bende de aynısı oluyor bazen de.
Ee, şunu ben katayım ona da sen hiç zahmet etme. Ver bunları sen bunu ye oğlum.
Sağ ol ustam.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ne götür, afiyet olsun. Ramcu, Ramcu nasıl sana da koysunlar mı bir tabak daha? Bak bitirmişsin, bak azıcık kalmış. Asuman hadi koy Ramazan'a.
Yok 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 amcaoğlu ben tamamım ya. İftarda böyle çok yememek lazım. Yok mu?
Aa Ramazan, kız senin için o kadar pilav yapmış. Olur mu öyle şey? Hadi kızım doldur şöyle, hadi.
He doğru diyor, doğru diyor Asuman. Koy koy. Acıkmışsındır sen.
Acıktım acıktım doldur.
Tabii canım.
O kadar iyi ki.
Akşama kadar.
Kat kat
Koy koy iyice koy. He. Şş, bana bak bana. Ne oldu la hayırdır sen bana sallıyordun, bana takılıyordun. Şimdi sen nane yemedin mi?
Amcaoğlu ben Asuman için değil nane, çiğ pilav bile yerim.
Ya gelsin yersin şimdi.
Hmm,
Bak pilavın güzeline bak.
Asuman ne yaptın? <laughs> Yani bu bayağı diğerlerine kalmayacak. İnsanları da kalsaydı bundan pilavdan.
Yok yok daha çok var. Sen ye hem acıkmışsındır.
Ha öyle mi? Yiyeyim tamam.
Var var.
Alsana ya bir şey.